Gençler selamun aleyküm, sizinle beraber bugün Need for Heat oynuyoruz. Bu oyunumuz bayağı bir patladı abisi. Abisi. <laughs> Neyse. Speedrun gibi olacak. Yani bu video gayet kısa olacak. Tabii ki de size bir şeyler anlatacağım ama siz eminim bunun bir sürü şeyini izlemişsinizdir. Hızlı ilerleyeceğim çünkü boş yapmak istemiyorum. Hadi. Tamam. Olsa. Şöyle, şöyle ve şöyle yaptık mı? Şimdi babama ben bir sikik olduğumu söyleyeyim. <laughs> Şaka yapıyorum ben. Oğlumuzu söylüyoruz. 37'miz çok az artmış. Hemen bütün. Aa, ne yapıyorum oğlum? Hocam diyecek. Bak. Okula gide gide. Bir hal olduk ama artık 15 tatildeyim, çok tatil ya. Bir dakika lan. Ha bu. Garajda ışık çok gerekli bir şeydir arkadaşlar. Bir dakika oldu ve direkt bayağı bir ilerledik. G, G. Neyse. Ben hiç dikkat etmedim. Kaç dereceyim? 37.7'yim. Diyor ki yemek ye. Evet gençler, devam ediyor. Kok kok içtik. Ve şimdi yıkan. Woo! Rubber duck. Çok iyi. Neyse. Şimdi yeni sikik olduğumuzu söyleyeceğiz. Siki. Ne diyorsun lan? Siki. 40 dereceyim lan. Ne dedi o? Hala şey diyor bana. Sen iyisin diyor. Oğlum 40 dereceyim lan, 40 derece. Ya. Evet, devam ediyoruz. Şu an bayağı bir yol kat ettim. Şöyle bir dakika, benim beynim gitti. Dur. Ya boş yapma. Şöyle. Tamam. Baba acil.
La 46 dereceyim, nasıl hala iyiyim ya? Bütün sıcak suyu aç diyor evdeki. Su israfı. Babamıza gidebiliriz. Baba ne oldu? Dur. Arkadaşlar bir tane son var. Şimdi o sonu da size gösterebilirim ama şu an Good Ending sorusu var. Ne yapacağız? Niye bu oyunda bu kadar fazla korkutucu ses var? 4 dakika olmuş lan. Şu an bayağı bir ilerledim ben. Ne diyor? Ananı. Çatalı mikrodalgaya at diyor. Abi ev oldu kıpkırmızı artık. Kötü oldu bu. Neyse baba. Kaç dereceyim baba? Baba 67 dereceyim. Sen hala iyisin diyor. Neyse. Arabayı mı yak? Tam da buraya gelmiştim neyse. Bu nasıl bir dolma şekli? Lan araba patlayacak dur. Kaç kaç. Ve artı 37 artık ya biz bence çığırımızdan çıktık, sen hala niye iş yapıyorsun? 97 dereceyim ve hala bana diyor ki abi ben çok çevre dostu biriyim sanırım. Niye ağacı yakıyorum ben şimdi anlamadım. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Yaktık. Mükemmel. Artı 100 derece daha. Lan evin haline bak baba, ne yapıyorsun hala? 197 derece oldum. Babam şeytana dönüştü.
Şimdi bu oyunda Allah'tan dua etmiyoruz. Neyse. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Beni mi çağırdın? Abi ben Allah'a dua ettim. Selamun aleyküm. Oh. Ne diyeceğim? Ne diyorsun lan? Thank you. Bye. Aa. Burası bayağı bir oyalıyor ama insanı. Suya düştüm. Suya diyorum, lava düştüm. Neyse baba bak, korkutucu sesler yükselmeye başladı. Başlayacağım şimdi senin okula götürmem anne. Götürme işte beni. 1022 mi? Ve hala iyiyim diyor. İyisin diyor bana. Ne diyorsun baba ya? Neyse kaç. Kaçmış? 3, 2, 1. Bir de 4, 56 dedi. Arıyorum. Alo, alo, alo. Mü. Mü. A. Niye? Ne oluyor lan? Allah. Allahu Ekber. Şak. Kusuyor mu bu, ne yapıyor? İşimiz bitti. Hadi gidelim. Çok mistik bir ses. 2000 derece daha aldık. Ev yanıyor baba, ev. 3020. Baba çatı düştü baba. Aa, ne? Bismillahirrahmanirrahim. Şap. Umarım uzayı tutmuşumdur. Ben istemiyorum. Okula.
Aa, gitmek, gitmemek. Okul! Ben gitmemek okula. Öldük mü? Biraz. Abi. 5500 derece. Baba, benim sıcaklığım ne kadar? 5022.7 derece. Aa, sen iyisin. Değilsin. Bugün seni anladım. Bugün evde kalacaksın. Tamam baba. Yes, yes. Diyet almak. Tips. Evet gençler, bir videomuz daha daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Ben çıkıyorum bu oyundan. Bay bay. Speed 10 dakikada oyunu bitirdik arkadaşlar. Bence bu gayet iyi bir speedrun'ımızdı. 9 dakikada bitirdim yani. Gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Bay bay.